Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınları onuncu sınıf orijinal ders föyleri paralel kenarı ile devam ediyorum. sekizinci örnekle. A B C'de paralel kenar C E diktir A D, A E altı birim, E D üç birim, A B beş birim olmak üzere F noktası köşegenlerin kesim noktası ise E F X kaç birimdir şeklinde bir soru sormuş. Bakın X'e yanaşmaya çalışıyorum. F köşegenlerin kesim noktası ise hemen benim köşegenleri birleştirmem gerekiyor ve köşegenler birbirini ne yapıyordu? Eş bölüyordu. Hemen böldüm. Şunları da hatta çift çizgiye çift çizgi olarak ne yapıyorum? Niteleme yapıyorum. Peki bunu yaptıktan sonra artık ne diyeceğim? Şunu diyeceğim. Hemen ifade olarak E F X'i sordu bana. Ne yapalım? Şuradan bir ifademizi niteleyelim. Bak şimdi şuradan bir tane ne yapayım? Şuradan bir tane dikme çekeyim. Neden? Şuna paralel olan. Hatta şurası beşgen, şurası beştir. Bakın şu üçgende şurası da dik. Ne var? bir, üç, dört, beş var. Şurası dört olarak ne yaptı? Karşımıza çıktı. Şimdi oransal olarak bakın oranlar eş bölünmüş. O zaman şuradan indireceğim dikmede bu ifadeyi ne yapacak? Eş bölecek. O zaman altı ise şuradaki uzunluklarımız üçe üç olarak, hatta şuraya da spirale spiral diyelim. üçe üç olarak ne yaptı? Böldü. Peki aynı mantıkla bakın ne var? bire ikilik bir oran var. Yani şurası K iken şurası ne olacak? iki K olacak. iki K'mız dört ise K'mız ne geldi? iki geldi. Yine bire iki orandan. O zaman şuraya da iki olarak niteleme yapabilirim. E burada bir dik üçgen oluştu. Bak şuradaki dik üçgeni ne yapıyorum? Şuraya alıyorum. Hemen şuradan şöyle uzunluk olarak niteleyelim. Şurası üç, şurası iki, şuraya x dedim. X kare değer olarak üçün karesi artı ikinin karesinden x kare dokuz, dört, on üç. X'imiz ne geldi? Kök on üç olarak ifademizin değerine ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz sekizinci sorumuzda. dokuzuncu örneğimize geldim. Hemen bakalım. A B C'de bir paralel kenar, B D köşegen, E ve F orta noktalar. Yani şuraya ne demiş? Çift çizgiye çift çizgi, şuraya da tek çizgiye tek çizgi demiş. O zaman şuraya A'ya A dersem burası ne olur? iki A olur. Bak benzerlikten şuraya K dersem burası iki K. Yine şuraya P dersem ifadenin tamamı ne gelir? iki P gelir. Şurası dörtgen, şurası da iki P eksi dört olarak nitelerim. Ve yine şuraya C'ye C dedim. Şurası da iki C olarak karşımıza çıktı. Yine ifadeleri benzerlikten direkt benden B D uzunluğunu sorduğu için P'ye ulaşmaya çalışıyorum. Bakın C'nin kim oranı? iki C oranı. C bölü iki C dedim. Eşittir. Yine iki P eksi dörtün direkt şuradaki uzunluğun tamamına iki P eksi dört dedim. Şuradaki uzunluğumda ne geldi? P artı dört olarak niteledim. Şunları sadeleştirdim. bire ikilik bir oran var. İç dış yaptım. P artı dört ile biri çarptım. P artı dört.
iki ile iki p'yi çarptım. dört p ne geldi? Eksi sekiz. İfadeyi sağ sol yaptım. sekiz artı dört on iki. dört p'den bir p'yi çıkarttım. üç p. P'yi buradan ne olarak buldum? dört olarak buldum. Şimdi buradan uzunlukları yerine yazıp kimi bulalım? Direkt B D uzunluğumuzu bulalım. B D için şurada ne var? iki p eksi dört var. Şurada dört var. Ve şurada da kim var? P var. Buradan eksi dört ile artı dörtü götürdüm. Direkt ne geldi ifademiz? üç tane P geldi. P'miz dörttü. Zaten üç P'yi on iki bulmuştuk. Değer on iki olarak ne yapar? B D uzunluğu olarak karşımıza çıkar diyorum dokuzuncu örneğimizde. Evet, bir sonuç var. Sonuçta A B C bir paralel kenar, A B C'de bir paralel kenar, E ve F orta noktalarsa bakın spiralle köşegenler ne yapılıyor? Eş olarak bölünüyor. Tabi A C köşegen olmak şartıyla direkt bir köşeden uzatılan kollar eğer e, karşılıklı kenarları eş bölüyorsa köşegen de eşit olarak ne yapmak zorundadır? Bölünmek zorundadır diyoruz sonuç olarak. Zaten bir önceki örneğimizde de bunu göstermiş olduk. A B C'de paralel kenar onuncu örnek. A C köşegeni boyunca katlandığında, bakın katlama sorularında ne var? Aynı açılar var, açıortaylık var gibi şeyler var. Fakat burada paralel kenar katlanmış. Bakalım ne olacak? A C köşegeni boyunca katlandığında A D üssü C üçgeni elde ediliyor. A B uzunluğumuz dört. Tamam, şurası da dört. Ve A D altı. Yani karşıdaki B C kenarımız da altıdır. Buna göre A B K üçgeninin çevresi kaçtır? Şimdi katlandığı için şurası gözken şu açı gözdür. Katlanıyor. Burası da ne oldu? Göz oldu. İkinci olarak bakın ortak açıdan yaklaşıyorum. K açımız ortak her ikisinde. K açısını ortak olarak niteledim. Üçüncü açı şuradaki C açısı direkt çizgiyken şuradaki açıda ne gelir? Çizgi gelir. Ha, ne yakaladım ben? Bir eş üçgen yakaladım. İki üçgenim nedir? Değer olarak eştir deriz. O zaman biz şuradan uzunluk olarak şuraya x diyelim. Karşıdaki uzunluğumun tamamı altı idi. O zaman şurası altı eksi x olarak ne yapacak? Karşımıza gelecek. Ve yine e, uzunluk olarak ne söyleyebilirim? Şunu söyleyebilirim. Hemen baktığımızda yine e, aynı kenarların karşısında aynı açılar vardır mantığıyla tek çizginin karşısında x varken şurada gözün karşısında ne var? altı eksi x var. O zaman burada da altı eksi x vardır. Bak benden istediği şurası, şu üçgenin çevresini istiyor. X artı altı eksi x artı dört, topladım bunları. Artı x ile eksi x birbirini götürdü. Çevremiz kim eşittir? Direkt ona eşittir diyorum onuncu örneğimizde.
on birinci örneğimize geldim. D E ile A C kesişmiş, F olmuş. B E E C'nin iki katı. O zaman E C'ye K diyorum. B E iki K. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşit. A D üç K. A C dokuz birim. A C değer olarak dokuz birimse şurası X ise o zaman şurada kalan uzunluğa ne kalır? dokuz eksi X kalır. Tamam, buna göre F C X kaçtır? Bakın bir kelebek benzerliği var. Şurada K'nın kim oranı? üç K oranı. K bölü üç K eşittir. Kısadan uzuna X'in dokuz eksi X oranı X bölü dokuz eksi X olarak yazdım. Şunları sadeleştirdim. İç dış yaptım. üç ile X'i çarptım. üç x değer olarak kime eşit oldu? dokuz eksi X'e. Al eksi x'i sağ tarafa. dört x değer olarak dokuz ise x ne geldi? dokuz bölü dört olarak ifademizin değerini ne yapabiliriz? F C X uzunluğunu bulabiliriz diyorum. on ikinci örneğimizle devam ediyorum. A B C'de bir paralel kenar. Tamam, şurası xgen, burası x. Bakın tek çizgi var. Ne var? Bir Z kuralımız var. Şurası direkt Z kuralını uygularsam şurası da ne gelecek? Yine tek çizgi gelecek. Yani burası da nedir? X'tir. Şuranın tamamı on sekiz iken o zaman burası da on sekizden kim kadar? X kadar eksiktir. Şimdi bana x'i soruyor. Şurada bir ne var? Dik üçgen var. Bakın dik üçgende ne uygulayalım? Pisagor uygulayalım. X'in karesi eşittir on ikinin karesi artı on sekiz eksi kimin karesi? X'in karesi. Alıyorum karelerimi. X kare eşittir on ikinin karesi yüz kırk dört artı on sekizin karesi üç yüz yirmi dört eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi otuz altı x artı ne geldi? X kare. Şunlar gitti. otuz altı x'i sola aldım. otuz altı x yüz kırk dört ile üç yüz yirmi dört topladığımızda dört yüz altmış sekiz geldi. Hemen dört yüz altmış sekiz direkt, e, otuz altıya bölersem üç yüz altmış olsa, e, direkt on tane olur. üç tanesi de yüz sekiz. Tamam. X eşittir ne geliyor? on üç geliyor. X'imiz değer olarak on üç olarak ne yaptı? Karşımıza çıktı. Zaten bize x'i soruluyordu. X değerimiz nedir? on üçtür. Orada da ne varmış? beş, on iki, on üç var. Şurası on üç. Şurası beş. Diğer kenarda on ikidir dersiniz on ikinci örneğimizde. on üçüncü örneğimize geldim. B A E doğrusal. Doğrusal olması demek aynı doğrunun üzerinde, yani doğru devam ediyor demek. A B C'de paralel kenar D E ile B C dik, A F ile B C dik, A E altı, tamam, B E sekiz, şurası on. Şuranın tamamı ondur. Şuraya X dedim. Buna göre diyor A F on iki birim, D E sekiz birim, C D X kaçtır? Şimdi bak şurada bir paralellik var. Neden dolayı? Paralel kenardan dolayı. O zaman A açım kaç derece? doksan derece. Şunu niteledim.
Şuraya göz diyorum. Buraya çizgi diyorum. Gözle çizginin toplamı doksan. O zaman şurası çizgi ise burası kesinlikle göz olmak zorunda. Burası da ne olmak zorunda? Çizgi. Ha, bak ne oluştu? İki tane benzer üçgen oluştu. Hangi üçgenler? Şu üçgenle şu üçgen birbirinin neyidir? Benzeridir. Benzer kenarların karşısında kimler vardır? Benzer açılar vardır. Hemen bakıyorum. Nereden başlayalım? Üsttekinden başlayalım. Çizginin karşısında sekiz var. Altta çizginin karşısında on iki var. Eşittir. Üstte gözün karşısında altı var. Altta gözün karşısında neresi var? B F var. Tamam. B F'yi de yazalım. Ve en son e, bize x'i sorduğu için hipotenüsleri de oranlayalım. Yukarıda hipotenüsünde kim var? on var. Aşağıda hipotenüste kim var? Direkt x var. Şu iki benzerliği alalım. sekiz bölü on iki değer olarak on bölü x. İç dış yaptım. sekiz tane x on iki çarpı ondan yüz yirmi. yüz yirmi bölü sekizden x'imiz ne geldi? on beş. B F'yi de bulurduk. O da muhtemelen dokuz çıkacak. dokuz, on iki, on beş üçgeniymiş. on üçüncü örneğimizi de böylece çözmüş olduk. Geldim on dördüncü örneğimize. İfadeye baktığımızda A B C D paralel kenar olsun. F E ile C E açıortay. Tamam. O zaman şunlara A'ya A diyelim. Şunlara B'ye B diyelim. Paralellik olduğu için iki A artı iki B yüz seksen ise A artı B ne geldi? doksan. O zaman şuradaki E açım kesinlikle diktir. Tamam. Şurası beş. Buna göre diyor F C X uzunluğumuz kaçtır şeklinde bir soru sorulmuş. Şimdi bakın e, genellikle bu tarz sorularda açıortay e, sorularında orta taban özelliğimiz kullanılarak sorularımızı çözebiliriz. Hemen ben şuradan bir tane ne çekeyim? Orta taban çekeyim. Orta taban çektiğimizde şu uzunluğa bir şey diyelim. iki K diyelim. Orta taban ne, ne yapıyordu? Direkt e, böldüğü parçalarla eşit uzunluktaydı. Yani esasen bir kenar ortay mantığıyla kenar ortay böldüğü parçaların uzunluğuna eşittir. Şuraya da iki K olarak yazdım. Bakın şuradaki uzunluklar eşit. Şuraya da ne diyorum? P diyorum. Peki burası P ise şuraları spiral olarak niteleyebilirim. P'yi ben bulurum. Nereden? Çünkü tabanını biliyorum. P'nin kime? Direkt üç oranı. P bölü üç eşittir diyorum. Bakın bir e, veyahut da sağdan da kurabiliriz. iki K'nın dört K'ya veya şuraya T diyelim. T'nin kim oranı? iki T'ye oranı. T bölü iki T olarak niteledim. Şunlar gitti. Ne geldi? bir bölü ikilik bir oran var. iki P değer olarak üç ise P'yi ne buldum? üç bölü iki olarak buldum. Tamam. E şuradaki uzunluğun tamamını ben, bakın şu uzunluğun tamamının kaç olduğunu biliyorum. beş olduğunu biliyorum. O zaman direkt P artı iki K Direkt değer olarak nedir? beştir. E, P'yi biliyorum ben. P'yi bulduktan sonra üç bölü iki olarak şuraya yazdım. üç bölü iki artı iki K eşittir beş ise iki K ne geldi? beş eksi üç bölü iki geldi. Yani on eksi üçten iki K yedi bölü iki. Oysa benden istediği yer dört K, yani x uzunluğu. Hemen dört K'yı da şurada yazayım. dört çarpı ne diyeceğim? Hatta iki çarpı iki K olarak yazarsın. iki çarpı iki K'yı ben yedi bölü iki olarak bulmuştum. Şunları attığımızda x uzunluğumuz ne gelecek? yedi olarak karşımıza gelecek diyorum. Evet, gayet güzel bir soruymuş. Yalnız işlemi birazcık fazla. Bak açıortay var yine. Yine ne var? Muhteşem üçlü var veya e, orta taban var. Hemen şuraya A'ya A dedim. Şuna B'ye B dedim. iki A artı iki B yüz seksen. Ne geldi? A artı B açım doksan derece. Güzel. Şurası doksanmış. Ne yapalım? Çekelim bir orta tabanı. Şuradan çektim orta tabanı. Şuradan da şöyle gelsin. Hatta şunu sileyim biraz. Benim gibi yamuk oldu. Hemen şuradan bir tane ne yapalım? Şurayı doksan derece olarak niteledim. Şuraya paralel olacak şekilde bir tane orta tabanı çektim. Tabii bu orta tabanın uzunluğu dokuz. Şunları ne yapacak? Eş bölecek. yedi artı üç on. Üstteki kenarda on olması gerekiyor. O zaman beşe beş olarak bölecek. E burası da beş. Orta taban olduğu için muhteşem üçlü var. O zaman şuradaki uzunluğa ne kaldı? dört. Peki aşağıyı da eş böleceği için beşe beş bölmesi gerekiyor. üç artı ikiden beş. Şurası da değer olarak ne geldi? beş. E şurası dik. Bak e, üçgeni kolay görmen için aşağıya alıyorum. Dörtlük bir hipotenüsü var. Direkt şurada dikeyde x kenarı var ve yatayda iki var. X kare artı ikinin karesi eşittir dördün karesi. X kare buradan on altı eksi dörtten on iki. X dört çarpı üçten iki tane kök üç olarak x uzunluğumuzu ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz diyorum on beşinci örneğimizde. Evet, bir açıklama yapılmış. A B C D bir paralel kenarsa, A C köşegen ise B K uzunluğunun, yani herhangi bir uzunluğun karesi kısa kenar çarpı uzun kenar olarak ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Çok fazla özelliklere takılmıyoruz. E, genellikle benzerlikten ve bilindik özelliklerden bunu da çıkarabiliriz. Hemen yukarıda verilen özellikle ilgili bir soru hazırlanmış. Direkt B D köşegen, tamam, F K dört, K E beş ise A F X uzunluğu kaçtır? Direkt x'in karesi eşittir kısa kenar çarpı uzun kenar, yani dört çarpı ne gelecek? dört artı beş. X kare dört çarpı dokuz otuz altı ise x uzunluğumuz ne olarak? altı olarak ne yapacak? Karşımıza çıkacak diyorum on altıncı örneğimizde.
Paralel kenarlarda karşılıklı köşelerden aynı köşegene inen dikme boyları eşittir. Yani bir köşegen eğer köşelerden dikmeler iniyorsa dikmelerin uzunlukları nedir? Birbirine eşittir. Ve yine böldüğü parçalar da bakın uzunluk olarak nedir? Eşittir. Neden dolayı? E, dikmelerin uzunlukları eşitse böldüğü parçaların uzunlukları da ne olacak? Direkt eşit olacak diyorum. Şimdi hemen şuradan okuyalım önce soruyu. Tabi direkt ezberleme atladık. A B C'de paralel kenar, B D köşegen, A K ile B D birbirine dik. A K üç, B K beş ise D K dokuz birim ise direkt X kaçtır? Şimdi şuradan bir dikmemi indirdim. Köşegenlerden indirdiğim dikmeler eşitti. Şurası üç. Tamam. İfadeyi üç olarak niteledim. dokuzdan neyi çıkarttım? Ee, şurası üç ise şurasını beş olarak bölecek. O zaman burası nedir? Direkt dörttür şeklinde niteledim. Neden? Çünkü böldüğü parçalar eşitti. O zaman üçgenimiz ne geldi? üç, dört, beş üçgeni, yani x uzunluğum kaçtır? beş birimdir diyorum on yedinci örneğimizde. Evet, geldim. Yine bir özellik verilmiş. Paralel kenarda karşılıklı dik uzunlukları değer olarak birbirine eşittir. Yani D ile B'nin toplamı, D L ile e, direkt C N'nin toplamı, D L ile B M'nin toplamı. Aynı zamanda karşılıklı dik uzunlukları da eşittir. E, A K ile e, C N'nin toplamı, bakın A K ile şurada C N'nin toplamı D L ile B M'nin toplamına eşittir. Yani karşılıklı eşleyebiliriz şöyle. Ben genellikle bunu oklama ile anlatıyorum. Daha kolay algılıyor öğrenci arkadaşlar. Eğer tabana paralel kenarın köşelerinden dikmeler varsa karşılıklı dikmelerin uzunlukları nedir? Birbirine eşittir şeklinde niteleme yapabiliriz. Eğer dikmelerden birisi ters, yani aşağı doğru, diğeri yukarı doğruysa direkt dikmelerin uzunluklarının toplamı eşittir. Yani şuraya A K'yı ekliyormuş gibi düşünün. Şuraya da direkt M B'yi ekliyormuş gibi düşünün. Şurada dikmeler ne olur? Birbirine eşit olur. Dolayısıyla hatta e, oluşturdukları üçgenlerin de alanları eşit olur. Oradan da yorumlayabiliriz. İki uzunluğun değeri nedir? Birbirine eşittir deriz. Şimdi geldim on sekizinci örneğimize. Beraber bakalım. Paralel kenar biçimindeki konumları özdeş A B C D evlerinin caddeye olan uzaklıkları sekiz, üç, iki ve x'tir. Sırayla demiş mi? Ha, demiş. O zaman A'nın direkt değer olarak kaçmış? sekizmiş. B'nin üçmüş.
C'nin ikiymiş. C'yi de iki olarak alalım. D'nin de neymiş? X'miş. Buna göre X kaç birimdir şeklinde ifade ne yapılmış? Nitelenmiş. Karşılıklı uzunlukların toplamı neydi? Birbirine eşitti. Hatta karşılıklı dikmeler de diyebilirsiniz. Hemen karşılıklı eşitleyelim şunları. üç artı x eşittir sekiz artı ne gelecek? iki, on, üç artı x ise x'imiz nedir? yedi birimdir şeklinde ifademizi ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz diyorum. Hemen geldim diğerine. Şekilde A B C'de paralel kenarın köşelerinin D doğrusuna uzaklıkları veriliyor. Tamam, buna göre x değeri kaçtır? Bakın ne dedik? Direkt uzunlukları tamamlayabiliriz dedik. bir artı yedi direkt dört artı nedir? Ee, x'tir diyebiliriz. Hemen buradan e, yedi artı birden sekiz eşittir x artı dört ise x'imiz ne gelecek? Direkt dört olarak ifademizi ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz diyorum. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.